Bugün sizinle birlikte harika bir brownie yapacağız. Maksimum yedi dakikada hazırlıyoruz, yirmi beş dakika pişiriyoruz ve otuz beş dakika sonra yemeye başlıyoruz. Selam, ben Armina. Az önce de bahsettiğim gibi harika bir brownie yapacağız. Malzemeleri sayarak başlıyorum. yüz on üç gram oda sıcaklığında tereyağı, yani yarım paketten biraz az. iki yüz gram bitter çikolata. Ben bir tane de sütlü çikolata karıştırdım. Toplamda iki yüz gram yaptım. dört adet yumurta, yüz doksan beş gram toz şeker, doksan gram un, bir çay kaşığı kadar tuz atacağız. Bir paket vanilya. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi çikolatalarımızı eriterek benmari usulü eritebilirsiniz ama ben benmaride uğraşmayı çok sevmediğim için direkt mikrodalgada eritmeyi tercih ediyorum. O yüzden çikolatalarımı kırıp direkt mikrodalgaya göndereceğim. Evet, iki yüz gram çikolatamızı erittik. Şimdi içine tereyağı koyacağız. Tereyağımız da biliyorsunuz ki yüz on üç gram. Burada gramlar çok önemli. Yani brownie'yi gerçekten tutturmanız için gram gram her şeyi ölçmeniz gerekiyor. O yüzden bir mutfak teraziniz varsa çok daha iyi olur. Bunu da içine attık ve hemen zaten çikolata sıcak olduğu için tereyağını da eritiyor. İyice homojen bir kıvama getireceğiz yine. Evet, bunu iyice homojen bir kıvama getirdik. Şimdi yumurtalarımız, dört tane yumurtamız var, sarılarıyla birlikte atacağız. Ama önce bunu birazcık çırpmamız gerekiyor ki sarılar top top kalmasın içinde. O yüzden yumurtamızı birazcık çırpıyoruz. Tek seferde hepsini içine dökmüyoruz. üç hamlede dökebilirsiniz, dört hamlede dökebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben üç seferde döküyorum. Şimdi artık kaşığımı da içinden alıp yumurtaları çikolataya yedireceğim. Şimdi biraz daha. Şimdi kalan son yumurtaları da döküyorum. Ve iyice çırpacağım bunu. Şimdi şekerimizi döküyoruz. Komple hepsini döküp içine karıştırıyoruz.
Evet, şekerleri de karıştırdık. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Unu da iyice yedireceğiz. Evet, şimdi artık ununu da iyice yedirdik. Bir çay kaşığı tuz. Ben göz kararı atıyorum onu. Sonra yine bir paket vanilinimiz var. Bunu da böyle hafifçe karıştırıyoruz. Son kıvamı bu. Böyle akışkan güzel bir kıvam haline geldiğinde artık harcımız hazır. Şimdi şöyle bir borcamımız var. Yani şu büyüklükte. Bunun içine yağlı kağıdı koyuyoruz. Bunun içine dökeceğiz. Ben yarısında durdum. Çünkü içine beyaz çikolata karıştıracağım. Parça parça biraz beyaz çikolata koyacağım. Önce şunu bir iyice köşelerine getirelim. Ben şöyle normal klasik bir beyaz çikolata. Bunu şöyle parça parça içine atacağım. Çünkü böyle daha bir lezzetli tat veriyor içinde. Yani benim hoşuma gidiyor, o yüzden genelde yapıyorum. Şimdi diğer kalanını da üzerine döküyorum. Beyaz çikolata yerine isterseniz vişne, frambuaz, herhangi bir istediğiniz bir şey de koyabilirsiniz. Üzerine de direkt koyabilirsiniz. Onlar da çok lezzetli oluyor. Üzerine çıkan çikolatalarımızı içine batırıyoruz bu arada. Çünkü döktükçe onlar üste üste geliyorlar. Brownie'mizin harcını hazırladık. Bunu yüz seksen derecede yirmi beş otuz dakika aralığında pişiriyoruz. Ama şöyle ki dışı çıtır bir brownie olacak. İçini nemli, böyle hafif ıslak olarak seviyorum. O yüzden yirmi beş dakika yeterli oluyor. Ha, biraz daha içi kek kıvamında olsun, üstü daha kıtır kıtır hale gelsin diyorsanız otuz dakikaya kadar bekletebilirsiniz. Yani yirmi beş dakikadan sonra isterseniz bir kürdanla kontrol ederek içinin nem oranını anlayabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi yüz seksen derecelik fırına yirmi beş dakika pişmeye gönderiyorum. Brownie'miz pişti. yirmi beş yirmi altı dakika falan pişirdim ben. Şöyle gördüğünüz gibi üstü gayet çıtır çıtır olacak, yani soğuduğunda tamamen kıtır kıtır hale geliyor. Ben sıcak sıcak yemeyi tercih ediyorum çünkü sufle gibi oluyor sıcak yediğimde. Çünkü içi dediğim gibi hafif böyle nemli bıraktım. Hafif değil ki ben nemli bıraktım içine. O yüzden gayet sufle tadında bir içi var gördüğünüz gibi. Şimdi bunu tabağa alacağım. Biraz şöyle büyük keseyim direkt tabağın üstüne.
Şu şekilde. Tam bir sufle tadında, sufle görünümünde ve lezzetinde. Yani şöyle, çikolatayı seviyorsanız hani gerçekten efsane doyurucu. Yani bayağı böyle çikolataya doyuyorsunuz yerken ve gerçekten lezzeti efsane. Kesinlikle denemelisiniz. Üzerine dondurma koyarsanız ekstra lezzetli oluyor. Bunu zaten brownie severler kesinlikle biliyordur. O yüzden üzerine bir top da dondurma koyacağım. Sonrasında afiyetle yiyeceğim. Ben vanilyalı dondurma tercih ettim. Ama çilekli de gayet yakışıyor. Onu da deneyebilirsiniz. Ya da istediğiniz herhangi bir dondurma işte. Gördüğünüz gibi şu an şöyle beyaz çikolatalar da içinde eridiler ve efsane lezzetli bir şey oldu. Bence kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Harika bir brownie yaptık. Mutlaka denemelisiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimler için zile tıklamayı unutmayın. Daha kısa tarifler için, daha kısa videolar için şuracıkta yer alan Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.